Merhabalar, mükemmel bir video ile karşınızdayız. Bu videomuzda yeni ve son halka arzlarda nasıl bir yol izleyeceğim bundan bahsedeceğim. Ekranda arzları görüyorsunuz. CW Enerji, Europower, Big Chefs, graintürk, Kayseri Şeker ve BIEN olmak üzere. Bu arada videoya bayağı bir emek veriliyor bu videolara. Geçmeden önce beğenirseniz sevinirim. Kanalımıza abone olup bildirimlerinizi de açarsanız halka arzlardan sıcağı sıcağına tüm bilgilerden haberdar olabilirsiniz. Şimdi başlayalım. Şöyle ilk şeyimiz cw Enerji ile ekrana gelsin. Şimdi cw Enerji'ye baktığımızda şurada Cuma günü kapanıştaki sayıları görüyorsunuz. 2,5 milyonluk bir emir var. Bu da 13.000 emirle 2,5 milyon lotluk bir emir var tavanda. Yani bunun büyük bir çoğunluğunun hemen hemen hepsinin KY olduğunu düşünüyorum. Hepsi olamaz da yani büyük bir çoğunluğunun küçük yatırımcı olduğunu düşünüyorum. Büyük balinalar da bu hisseye Cuma günü talep göstermediler. Niye böyle yapıyorlar bilmiyorum. Sağ tarafa baktığımızda da pastayı görüyoruz. Burada Piramit Drive, A1 Capital, Deniz gibi büyük kurumların topladığını, küçük yatırımcının da mal sattığını görüyoruz. Burada tavanda 7,5 milyonluk bir açılış oldu. Bunun videosunu da çektik. Ekranda çıkacak şu anki kutucuğa tıklayarak bunun videosuna da detaylı bir şekilde ulaşabilirsiniz. Dediğim gibi 7,5 milyondan 2,5'a çekildi. O korkuyla küçük yatırımcı sattı. Kendileri de mal topladılar. Ama CW'yi ne kadar sürerler? Şimdi o görüşüme geleyim. Şahsen ben CW'nin 6 tavan 7 tavan göreceğini sanmıyorum. Kaç tavan görür peki? Yani çarşamba günü 4. tavanı oluyor galiba, aynen 4. Çarşamba günü büyük ihtimalle cw bir bozacak. Ondan sonrası ne olur? Yani ben gideceğini pek sanmıyorum ama gene de bilemeyiz tabi. Bu arada bu videodaki tüm söylemlerimiz tabii ki yatırım tavsiyesi değil, kendi görüşlerimizdir. Dediğim gibi CW'de bu şekilde salı günü satabilirim veya çarşamba satabilirim. Salı günü baktım veriler bir tık daha iyiyse çarşamba satabilirim. Onun dışında da çok tutmam yani. Seçim sonrasında hiç bırakmam ben kendi hissemi. Siz ne yaparsınız? Ona da kendiniz karar verebilirsiniz. Bu arada Telegram grubumuzdan ya da topluluğu takip ederseniz de ne zaman sattığımı falan oradan paylaşıyorum zaten. Telegram grubunun linki de açıklamalarda ve yorumlarda sabitli. Şimdi geldik Europower'a. Europower'ı biz sattık. Kaçtan sattık? 78.95'ten Europower'ı sattık. Bu hisse sonra gün içerisinde biz sattık. Bir gün sonrasında oldu. Eksi 6'ya düştü, artı 5 oldu gibi oynaklıklar oldu. İşte en yüksek biz sattıktan sonra 81-82'yi gördü. Ondan sonrası Cuma günkü son hali ekranda görüyorsunuz. 70 lira taban olmuş bir durumda. Tam yerinde, çok güzel bir yerde Europower'ı sattık. Uzun vade eklemek isterseniz de işte o seçimden sonra bir tık daha düştükte böyle bir 60-65 gibi yerde toplayabilirsiniz veya daha da düşerse ekleme yapabilirsiniz. Kendi kararınız. Graintürk'e geldik. Graintürk lotu az olan bir hisseydi.
Bunda şöyle oldu. Cuma günü tavan bozdu. Fakat tavan açıp bozmadı. İşte direkt nötr açtı hisse. Biz tavandan emir girmiştik satış için ama gerçekleşmedi. İşte 0, eksi 0.30 gibi bir şeyle Graintürk'ü sattık. Ardından da ekranda gördüğünüz gibi Graintürk taban yaptı Cuma günü. Bunu gene Telegram grubumuzda ve toplulukta paylaştık. Oradan takip edebilirsiniz. Geldik Big Chefs'e. Big Chefs henüz dağıtılmadı ya da işleme de başlamadı. Dağıtılmadı ve işleme başlamadı. Fakat tahminim çok uzun bir tavan serisi olmayacağı yönünde. Şu seçim öncesi falan ben çok gideceğini zannetmiyorum. Zaten gerçi Perşembe günü büyük ihtimalle işleme başlar ya da Cuma günü. Seçim sonrası zaten tavanlarını yapar. Bakarız duruma, gün gün derinliklerini inceleriz. Ona göre yolumuza karar veririz. Bu hisseye katıldım. Yani aldım bu hisseyi. Ama almayacağım hisseler de var. Şimdi oraya geliyorum. Kayseri Şeker Fabrikası KAYSE. Şimdi bu dün olması lazım. Bu onaylı izahnamesi geldi. Ben de paylaştım Telegram grubumuzda sıcağı sıcağına. Gördüğünüz gibi 10, 11, 12 Mayıs seçim öncesi 3 iş gününde talep toplanacak. Bireysele %65'lik bir mal verildi. Kurumlara çok büyük bir mal verilmiş durumda. %5'lik kısmını da şeye vermişler. %30'unu galiba yanlış hatırlamıyorsam büyük kurumlara vermiş. %5'ini de çiftçilere ve şirket çalışanlarına yazıyor. Orada çiftçi derken ucu açık yani hadi şirket çalışanlarını kayıtlardan bilebiliyoruz ama çiftçi ucu açık bir şey olmuş. Onu bilmiyoruz artık, başlayınca göreceğiz. 2 milyon katılıma hesaplamalarımızı yaptık hemen sıcağı sıcağına. 553 TL, 1,5 milyonluk katılıma 776 TL vereceğini hesapladık ki sağ tarafta görebiliyorsunuz. 1, 1.2, 1.4 daha detaylı bir şekilde hesaplamalar orada mevcut. Kendiniz artık, ben şahsen şöyle düşünüyorum. Seçim öncesi bununla talep az olacaktır diye düşünüyorum. Gene belli olmaz ama çok hesaptan girecek olanların tercih etmeyeceğini düşünüyorum. Çünkü seçimden sonra işleme başlayacak, dağıtılacak vesaire. İkinci tura kalırsa şöyle bir ihtimal var ki ben de o görüşteyim. İkinci tura kalırsa belki borsayı kapatma ihtimalleri olabilir. İşte orada ne olur ne biter. Yani bir karışıklık olabilir borsada. Bu sebepten ötürü ben risk almayı da pek sevmiyorum. Kendim katılmayacağım büyük ihtimalle %90-95 diyebilirim hatta. Gene son durumu Telegram ya da topluluktan sizlerle paylaşırım. Baktığınızda tüm büyük kurumlar katılmış yazmışız ama sonra da incelememizde Info, Osmanlı ve Piramit'in katılmadığını görüyoruz. Normalde çoğu arzlara katılıyordu. Bu arza katılmama kararı mı almışlar yoksa SPK mı izin vermemiş borsadaki işlemlerinden dolayı, onu bilmiyorum.
Ama onun dışındaki tüm büyük bankalara baktığımızda onlar katılıyor ve bu hisse caiz katılım endeksine uyan bir hisse. Faizle falan işi yokmuş yani. Araştırdık. Son olarak BIEN Yapı var. BIEN Yapı bundan daha da büyük bir arz. Onu da paylaşmıştık Telegram'da bir önceki videomuzda. O da muhtemelen işte 1500 lira, 1000 lira o arada bir lot vermesini bekliyoruz. Onun da onaylı izahnamesi günü gelmedi. Büyük ihtimal aynı tarihlerde toplanır ya da belki bir ihtimal seçim sonrasına bırakılabilir. O da büyük ihtimalle bugün belli olur. Big Chefs'in dağıtımı da ya bu akşam belli olur ya da yarın sabah belli olur. O da geldiğinde videosunu da paylaşırız. Telegram'a da atarız, topluluğa da atarız. Telegram kanalımızı aşağıdan takip edebilirsiniz. Topluluk için de abone olduktan sonra tümü bildirimlere açık hale getirirseniz hemen tüm bildirimlerden anında haberdar olabilirsiniz. Bu videomuz bu kadardı. 7 dakikalık bir video oldu. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve tüm bildirimlerinizi açmayı, son olarak da Telegram grubumuza katılmayı unutmazsanız sevinirim. Yeni bir videomuzda görüşmek üzere. Sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.